Absicht kelimemiz artikeli die, niyet, kasıt, amaç demek. Hemen bakalım örneklere. Entschuldigen Sie bitte diyor burada bakın. Entschuldigen Sie bitte, özür diliyor, kusura bakmayın, pardon diyor. Meine Tochter, kızım, hat das nicht, bunu yapmadı. Ne yapmadı? Mit Absicht gemacht. Bunu yapmadı diyor. Bunu yapmadı. Perfekt yapmış. Mit Absicht. Bunu bilerek, kasten yapmadı diyor. Özür dilerim. Kızım bunu bilerek yapmadı. Mit Absicht. Niyet. Niyet demiştik. Bu niyetle yapmadı. Bu niyetle yapmadı. Anlamı çıkar. Bilerek yapmadı olarak da çevrilir. İkinci örnek. Hast du die Absicht, niyet, e, amaç, zu studieren. Okumayı düşünüyor musun? Hast du die Absicht, bu niyete sahip misin? Hast du die Absicht, bu niyete sahip misin? Hangi niyete? Zu, burada fiil kullanmak için zu gelmiş. Studieren, çalışma niyetine sahip misin? Yani okumayı düşünüyor musun diyor. Okumayı, çalışmayı, ders çalışmayı, ders anlamında. Evet. Üçüncü örneğimize geçelim. Pardon. Şunu yok edersem. Er hat die Absicht. Niyet demek. Bakın burada niyet anlamında kullanılmış. Er hat die Absicht. Niyete sahip. Ne niyetine sahip? Virgül. Nächstes Jahr. Gelecek yıl, Jahr, gelecek yıl yani. Yıl. Yine burada fiili bağlamak için zu gelmiş. Reisen. Gelecek yıl seyahat etmeyi düşünüyor. Gelecek yıl seyahat etme niyetine sahip. Tabii ki çevirirken böyle çevirmiyoruz. Mod to mod çevirmiyoruz. Gelecek yıl seyahat etmeyi düşünüyor olarak çevirmiş. Burada denken kullan, kullanılmaz. E, mod to mod çeviri yapılmaz. Bu şekilde ana dile çevrilir. Niyet olmak anlamında. Burada gördüğünüz gibi çekim tablosu var. Nominatif, akuzatif ve datif. Bunlar Kasus form bildiğiniz üzere. Tekilde die alıyor demiştik. Die Absicht. Akuzatifte die kalır. Datifte der olur ve genitifte der olur. Çoğul hali die Absichten. Bakın burada en takısı alıyor. Bunu böyle ezberleyin. Akuzatifte çoğul hali die kalır. Akuzatifte de die ne oluyordu? Den oluyordu ve burası den olduğu için buraya n geliyordu. Ama zaten burada n var. O yüzden zaten ekstra gelmiş gibi olmuyor. Genitifte die, çoğul die, D oluyor. Zaten tekil die de D oluyor. Ve sonra e, buradaki die der olduğu için, değiştiği için ne demiştik yukarıda? E N geliyor. Bakın burada E N gelmiş. Bu sefer değiştiği için gelmiş artikeli. Bir sonraki kelimede görüşürüz.